Merhaba arkadaşlar, yine ben. Bu sefer de halıdaki pas lekelerini çıkartma işlemi yapacağız. Pas ilacımızla. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Göreceğiz hep birlikte. Anlatamam, söyleyemem, yemin ederim. Ha, sıkmıyor lan. Vay arkadaş ya. Elim titriyor. Pompa çalışmıyor, iyi mi? Neyse, pompa çalışmıyorsa biz de şöyle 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 biz de böyle dökeriz, ne yapalım? Evet. Leş gibi kokuyor bu da ya. Merak etmeyin, bu uçucu bir üründür. Bu uçup gider, kalmaz halının üstünde. Gördüğünüz gibi pas mas saniyeler içinde hokus pokus abrakadabra gibi yapıp hemen pastan eser kalmadı gördüğünüz gibi. Pas mas hiçbir şey kalmadı. İşte böyle ürünümüz harika ürün. Pas ilacını hemen hop anında yok ediyor. Güzel bir ürün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.